Merhabalar. Yeni bir tarife başlangıç yapıyoruz. Birlikte bu hafta Naz bebeği öreceğiz. Bakın böyle lüle lüle saçları, bir de şapkası ve çok sevimli bir kıyafeti var. Hadi gelin hep birlikte Naz bebekte kullandığım ipliklere bir bakalım. Naz bebek için pamuklu ipliklerden Lanosa Alara kullandım. Elbisemiz için dokuz yüz otuz altı kod, iç gömleği için beyaz, ten rengi için dokuz yüz otuz yedi, şapkası için dokuz yüz on, saçları için dokuz yüz doksan iki kodlu iplikleri kullandım. Yüzündeki işlemeleri arkadaşlar siyah, herhangi bir siyah iplikle yapabilirsiniz. Çillerimizi yine elbisesinin renginden kullandım. Ve gözleri arkadaşlar on veya on iki milimetre kilitli göz tercih edebilirsiniz. İç dolgusu için bu şekilde boncuk silikon elyaf kullandım. Dikişler için bir adet büyük bir iğne, bir de ucu tok küçük bir iğne kullandım. Eğer sabitlemek için yardım ihtiyacınız olursa bu şekilde sabitleyici iğnelerden de yararlanabilirsiniz. Tığ numarası iki buçuk milim yün tığı kullandım. E, boyun kısmını arkadaşlar dilerseniz tel, dilerseniz keçe, nasıl olduğunu size detaylı bir şekilde anlatacağım. E, veya sizin başka bir kullandığınız teknik varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben tel kullanmayı tercih etmedim bu bebeğimizde. Daha küçük çocukların oynayacağı bir bebek olduğu için keçe kullanmayı tercih ettim. Hiçbir sorun yaşamıyorum keçede. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Verdiğim teknikle de çok sağlam, gayet sağlam. Bakın bir kafa elde edebiliyorsunuz. Hatta kafamız bu şekilde sağa sola dönebiliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Herhangi bir e, oynama, kafada sağa sola doğru oynama veya yıkanınca e, herhangi bir deformasyon söz konusu olmuyor. Naz bebeğimizin elbisesini e, çıkartıp giydirebilirsiniz. Gömleğini yine hakeza çıkartıp giydirebilirsiniz. Arkasında düğmeleri mevcut. Şapkasını kafayla birlikte çalıştım. E, çünkü kafasının üst kısmında e, saçlarımız yok. Ama siz bir bütün çalışırsanız onun için de e, size farklı bir teknik göstereceğim. Evet, malzemelerimizi saydıysak o zaman dilerseniz gelin bir sonraki videoda Naz bebeğimizi örmeye başlayalım. İlk önce ayak yapımından başlayacağız. Daha sonra vücudu tamamlayarak Naz bebeğimizi bitireceğiz. Bu tarz tarif videolarının devamını istiyorsanız lütfen motivasyon kaynağım olan beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Ee, ve tarifleri kaçırmamak için lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın. Evet, o zaman hadi gelin Naz bebeğimizi örmeye başlayalım.